Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu arada sesim birazcık kısık. Geçmiş olsun, geçmiş olsunuzu alırım. O zaman hiç uzatmadan Jessie ile bugün yüz kupamızı kasalım. Tek hesaplaşma girelim. <clears throat> Açıl hadi. Hadi ama. En sevmediğim şey. Heh. Neredesin Barley? Buradasın. Teşekkürler. Yük içinde. Aha, Poco. Poco ve ismi neydi onun? Colt. Bugün Poco'yu almayı düşünüyorum. Bugün görevler de var. Ee, önceki videomuzda açmıştık. Yani bugün görevler de gelecek. Ee, aa, kutular gitmişti doğru. Mega kutu açabiliriz diyecektim. on yük oldum daha şimdiden. Ve kalan savaşçı üç. İkisi de burada. <clears throat> Tamam. El Primo sen ya bir git. Ya kaçma ya. Botların hepsi böyle var ya. Kaçıyorsun da nereye kaçıyorsun? Heh. Yanına atacağım yanına. Gel Rosa. Seni de bitirelim. Tamam. Jesse ile ilk on kupamızı aldık. seksen sekiz jeton geldi. Bakalım ne varmış. Görevler değil. altmış tane kromatik kredileri. Burada kromatiklere bakacağım ben bir. Kromatikler. Kaç tane istiyor? beş yüz tane istiyor ve bende yüz altmış tane var. Daha çok. Şimdi ikinci maçımıza geçelim Jesse ile. <clears throat> Ha, bul, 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 bul. Bul beni buldu. Hadi gel. E, yanıma gir veya kaçma. Ben öldüreyim seni.
Bu arada tek hesaplaşmadan sonra çift hesaplaşma oynamayı düşünüyorum. Veya savaş topu. Çünkü onlarda bayağı bir görev var. Kalan savaşçı dört. Orada da Barley var. Gel sen de Barley. Canın az zaten. Hiç üzülme. <clears throat> Rosa. Önceki maçta Rosa vardı. Bu maçta var. Ve yine ilk üçe kaldı. Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Ha. Öleceğim. Öldüm. Öf. Bunu sevmiyorum işte. Neyse. Bir şey olmaz. Gel El Primo. Gel Barley. Tamam sen de gel Brock. Seni de alalım be güzel. Dört yükümüz var. İki savaşçıyı da ben öldürdüm. Tamam. <sighs> Gel bu. El Primo sen de olur. Ay yanlış yere attım. Ya bak yüke gitmiyorum. Seni öldürmek için gidiyorum ve sen de kaçıyorsun. Hayır almasaydım yükleri iyiydi. Pro'ymuş. Aynen kardeşim. El Primo sen de buradasın. Hadi gel. Öldün. Tamam bu turda birinciyiz. Görev tamamlandı. Oyuncu simgesi aldık. Bakalım. Evet, güzel. Brawl Pass'e de bir şey geldi. doksan beş tane. Ve Poco'yu açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Süper Ender açılıyor. Zeki. <clears throat> Pardon. Hadi açıl.
Gel El Primo. Gelme gelme gelme. Sözümü geri alıyorum. Tamam. Jessie iken El Primo'yu almak aşırı zor oluyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma da bakabilirsiniz. Orada da güzel videolar çekmeye çalışıyorum sizlere. Bul sen kolaysın, gel. Gel. Ultimizi de atalım ve seni de öldürelim. Bu maç birazcık yüküm az diğer maçlara göre. Gel. Sen benim üstüme geldikçe benim işime geliyor. Yiyip ölüyormuşum. Heh, tamam. Ölseydim çok büyük rezil olurdum. iki yüz elli üç yüz dört tane de buradan geldi. Evet. Bir şey açtık mı? Hayır. <clears throat> Tamam. Hadi açalım. Hayır, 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 hayır. Shelly'nin içine girdim yanlışlıkla. Yine girdim. Ya Shelly. Shelly'yi öldüm ya. Artık dersimi aldım. Hiçbir oyuncunun içine girmeyeceğim. Neredesiniz? Rosa'nın da girmeyeceğim. Nita'nın bile. Hiç kimsenin. Ama bu da sağ sol yapıyor. Benim kafamı karıştırıyor. Bak bak. Ultisini attı. Ya beni sıkıştırma. Al sen bunu oyalanırsın. Tamam. <clears throat> Sağdan soldan, üstten, bundan kaydına. Sen Poco olup nasıl yedi yük alabiliyorsun ya? Ha, Shelly almış. Neyse o alır da. Sen nasıl aldın? Ha, şimdi onu canını yeniliyor. Oldu da güzel. Hayır. Hayır, öldürme bu sefer beni. Heh. Ucu ucuna aldım ya. Bu arada kupam az gibi gözüküyor da bayağı zor maçlar. Artık bot gelmiyor herhalde. Heh, buradan da elli tane geldi. Şimdi buradan kaç? altı yüz kırk tane geldi. Yeni görev gelmiş. Robot işgali. Ben bunu oynamayacağım. Tek hesaplaşmada bir görevimiz kaldı. Onu da yapalım, çıkacağım. Tek hesaplaşmadan. O kadar vurup boşa gitti be. Bunlar etkisiz olmasaydı şimdi ölmüştü. Tamam. İlk killimizi aldık. <clears throat> Gel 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 gel. Tamam. Ortada benimdir. Şöyle şimdi böyle yapalım. Tamam. O oyalıyor seni. Ben de şuradan bir yerden gireyim. Ve seni de aldım. Acaba diğer adamlar nerede? Heh. Bul. Git. Bak ben bunun yanına gelmedim. O beni gel yanıma geldi ve öldü. Bu kadar basit. Shelly senin yanına gelmeyeceğim. Tamam. Birinciyiz. İki maç sonra Jesse'nin görevi ve e, savaş kazanın görevi bitiyor. İki maç sonra. <clears throat> Nita.
O benim için geliyor. Kaşı, kaşınıyor. Al. Tamam, sen de öldün. iki bin on üç. iki bin on üçten beri oynayamaz ki. O zamanlar daha oyun yoktu. Başka bir şey için yazmıştır büyük ihtimal. Tamam. Ultimle aldım Brock'u. El Primo. Aldım. Bir maç kaldı. Sonra görevimiz easy oluyor. Hadi. kırk sekiz can kaldı. Ölmeyeyim. Tamam. Orada birisi mi var? Yok. Burada birisi var gibi ama. Aynen var. Bir atışım boşa gitti. Tamam. Ayı. Ha, tamam. Şuradan şöyle siz de böyle alayım. Tabii kaçmazsınız. El Primo easy. Hı, Rosa'yı da alınca görevimiz bitiyor. Tamam. Bitti. <clears throat> Bin tane yerli. Onuncu da açıldı herhalde. On bir de açılmış. yüz seksen beş tane buradan. kırk tane de buradan. iki yüz oldu. doksan beş gelirse boş ver. yüz altmış oluyor. Aa, ben niye tek hesaplaşma girdim? Değiştirecektim ya. Keşke değiştirseydim. Aldık onu. Hadi gel.
Hayır. Ölmeyeyim. Can yenile. Ha ha ha. Buradasın. Aldım. Daha üçük müyüm ben? Şuradasın diye görmüştüm. Aynen buradasın. Tamam. Bitti. Tamam, buradan hiç görev yapmadık çünkü görevimiz kalmamıştı. Aa, bir tane savaşçı gelmiş. Ha doğru, Poco gelmişti. Yükseltelim. Ama ilk önce Jessie'yi de yükseltmek istiyorum. Tamam. Yeter bu kadar. Ben videodan sonra yükseltirim. Evet, şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Hadi açıl. En sevmediğim var ya, videodayım. İki saatte açılıyor. Biliyoruz biliyoruz. Güç küpler topla falan. Hadi ha, buradasınız. Tamam. Bak takımın daha kolay oluyor. Neden? Çünkü takım arkadaşın da var. Ve on kişisin. Senin takımın iki kişi. sekiz kişi kalıyor. Kendini sayma. üç takım kaldı. Nita yedi yüklü. Aldık. Easy. İkimizin de ultisi var. Ha orada. Sen onu ben onu. Oraya ben sen oradan vururum. Aldım. Tamam. Takımın birinci oldu. Görev yaptık birazcık. Son maçımız olacak arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. İnşallah on beş yük toplayacağım. Çünkü görevim var. Ama çok zor on beş yük toplamak. Sen onları al. Bunları da alalım.
Tamam. Şimdiden beş yük olduk. Ölmeyin ölmeyin. Biz öldürelim. <clears throat> on beş yük yapmak istiyorum. Rosa Rosa Rosa. Tamam. Matias. Sen de gel. Sen alma yükünü. Ha tamam. Oo, bu maç iyiyiz. on bir yükümüz oldu. İsteyince alınıyormuş. Ama on beş olacak mı acaba? Neredesiniz? Yok. Beni bekle. Al o yükleri. Ha tamam. Orada orada orada. Onun yüklerini almam lazım. Alamadım. on iki yükte kaldık. Neyse. Olsun, olur öyle şeyler. Ee, şunları da alalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, görüşürüz.